Bir kayınvalideye çok ihtiyacımız var.
Durga, benimle bu şekilde konuşma. Ben de bu aileyi düşünüyorum. Aptal değilim yani. Eiji'nin ne kocalarımızın babası ne de bizim kayınpederimiz olmadığının da farkındayım. Ama yine de benden istediğin gibi onun evliliği ve mutluluğu için elimden geleni yapıyorum.
Yeter, kes. Diyeceğini dedin. Ama tekrarını istemiyorum. Beğen ya da beğenme. Eiji bizim kayınpederimiz ve hep öyle kalacak. Ailelerimiz onu kayınpederimiz olarak görmese bile, insanlar onun yaşını tahmin etmede zorluk çekiyor olsa bile gerçek bu. Ve bu gerçek asla değişmeyecek, tamam mı? Çeyizi falan çıkart aklından.
Durga!
Lila'yı ilk gördüğüm anda oğlumu yalnızlığından kurtarabilecek tek kişinin o olduğunu anladım.
Guddan, bu kadar korkuyorsan eve dönelim.
Evet.
İçeri girmek istiyorsan bir savaşçı gibi cesur olmalısın, ha?
Akşat'a ve ailemize bakabilecek en doğru insan o. Ona güveniyorum ben.
Olamaz. Şu hale bak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.